Hayatının damla damla akışını izle.
Video hoşuna giderse beğeni atıp abone olmayı unutma. İyi seyirler. Selamlar herkese. Ben Selçuk yani Archelaus. Bugün sizlerle sezon 12 Vladimir rün rehberi yapacağım. Bundan sonra combo rehberidir, item rehberidir. Hepsi sıra sıra gelecek. Önce rünlerle başlayacağım. Bahsetmem gereken iki adet rün var sadece. Şu anda bu metada oynayabileceğiniz. İnsanlar diyecek işte yırtıcı, yenilmez bilmem ne. Arkadaşlar yenilmez kesinlikle kesinlikle oynamamanız gerekiyor. Çünkü belirli bir ürüne alışmanız gerekiyor. Özellikle de yeni Vlad oyuncuysanız. Abi işte Elit 500 yenilmez oyun, sen yenilmez oyun. Yok, biz 35 milyon Vlad oynadığımız için yenilmez oyuncu, tamam mı? Onları falan söylemeyin. Chat'te soracak olanlar için şimdiden söylüyorum size. Yırtıcı zaten nerflü. Electrocute da eğlence ürünü. Ben şu anda ciddili bir rehber yaptığım için ciddili ürünlerden bahsedeceğim. Sadece oyunları taşıyabileceğiniz ürünlerden bahsedeceğim. Eğlence ürünlerine YouTube videosunun açıklama kısmında zaten MobaFire'dan Elektro, yırtıcı vesaire bunlara ulaşabilirsiniz. Ama bu rehber sadece ciddi ürünler olacak. Burada da yazdığım gibi bu arada sürat coşkusu Vladimir için değişmeyen ve her zaman gerilebilecek ründür. Bu ürünle oynamakta ustalaşırsanız her metada Vladimir oynayabilirsiniz. Arkadaşlar her metada sabit bununla oynayabilirsiniz. Her matchup'a karşı, her metada, her şekilde bunu oynayabilirsiniz. Bakın. Yok abi efendim karşıma Katarina geldi, niye eri girmiyorum? Niye sürat coşkusu? Sabit bu ürünlerle oynayabilirsin. Vladimir için en güzel rün budur, tamam mı? Ve aşağıda da belirttiğim gibi bu ürünü herhangi bir setup'la oynayabilirsin. Setup'tan kastım burada işte roket kemer alırsın, gece tırpanı alırsın vesaire vesaire, Ghosting Knight, her şey, her şekilde oynayabilirsin bu ürünü. Özellikle de karşınızda büyücü karakterler varken almaktan çekinmeyin demişim. Yani karşınızda menzil avantajınızı kullanamayacağınız Yasuo, Katarina gibi karakterler yoksa sürat coşkusunu almak çok mantıklı. Onun dışında Yasuo, Katarina varken de alabilirsiniz. Bahsettiğim gibi üst tarafta. Çok iyi bir üründür. Değişmeyen tek gerçektir sürat coşkusu. Burada aşağıda belirtmişim. Anivia, Ryze, Orianna, Viktor gibi büyücü karakterler. Menzili avantajını kullanamadığınız, menziline giremediğiniz kolayca bu tarz karakterler varsa sürat coşkusunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sabit her zaman oynayabilirsiniz. Ürünler şu şekilde olacaktır sürat coşkusunun. Sol taraftan büyücülük kısmından sürat coşkusunu seçiyoruz. Buradan bulut pelerini, yücelik, yaklaşan fırtına, sağ taraftan ayakkabı, Cosmic Insight yani kozmik sezgi.
Yetenek hızı, yetenek gücü ve can. Şimdi buradaki can değişebilir. Neden değişebilir söyleyeyim. Karşıda iki tane AD varsa mesela mid lane'de diyelim ki Yasuo var. Jungle'da da Olaf var. O yüzden can yerine zırh girmeniz daha mantıklı olacaktır. Karşıda Elise var jungle, Syndra var. AP AP değil mi? O zaman MR girmek daha mantıklı olacaktır. Ama birisi AD birisi MR'sa, hani AP ise daha doğrusu. Yani Syndra mid lane, Olaf jungle'sa o zaman bu şekilde girmek daha mantıklı. Çok basit bir mantığı var. Çok kafanız karışmasın bu konuda. Şimdi buraya baktığımız zaman bu ürünlerden bahsetmem gerekirse sürat coşkusunu hem agresif hem de defansif kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani gank yediğinizde auto attack E'ye basacak yapıp W basıp ganklerden kaçabiliyorsunuz ya da işte Q, Ignite'da vesaire de çalıştırabiliyorsunuz Phase Rush'ı. Zaten burada şurada gördüğümüz ürün Ignite'le birlikte de çalıştığı için bayağı Vladimir'in setup'ıyla çok uyumlu bir ürün bu. Bütün girdiğimiz ürünler, çünkü buradaki yüceliğe baktığımızda bize cooldown veriyor. Cooldown vermesinin yanı sıra savaştığımızda, adamları öldürdüğümüzde ulti harici bütün skill'lerin bekleme süresini azaltıyor. Dümdüz yani W attın savaşta, baktın 2 saniye sonra bir daha W'un geliyor. Late game için çok önemli, çok güçlü ürünler bunlar. Gathering Storm da aynı şekilde zaman geçtikçe bize AP veriyor. Sağ taraf biraz esnek olabilir aslında oynayış tarzında. Mesela burada Magical Footwear yerine, yani ayakkabı yerine girebileceğiniz ürün belki geleceğin pazarı olabilir. Ben ayakkabıyla oynamayı sevmiyorum diyorsunuz. Bu ayakkabı girmemin sebebi bize hareket hızı vermesi ve ayakkabıya verdiğimiz paradan bizi kurtarıyor. Dolayısıyla bu gerçekten güzel bir ürün Vlad için. Özellikle verdiği hareket hızı. Cosmic Insight'a baktığımız zaman da bizim zaten gece tırpanının bekleme süresine, skill'lerimizin, pardon spelllerimizin yani flash'ımızın, ghost'umuzun bekleme süresini azaltan bir ürün. Genel olarak bununla her maç oynayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bu ürünle şu setup'la ustalaştığınız zaman gerçekten çoğu maçı kazanacaksınızdır. Rahat olabilirsiniz. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlara sorun. Ben cevaplarım. Yeteri kadar açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. İlerleyelim şimdi. Burada sürat coşkusuyla oynarken hangi büyüleri ve eşyayı tercih etmemiz gerektiği hakkında birkaç yorum yapacağım. Zaten item rehberi yapacağım için, yani eşya rehberi yapacağım için orada da bahsederim daha fazla. Şimdi buraya baktığım zaman, yazdığım yazıya baktığım zaman sürat coşkusuyla oynuyorsanız minyon kesmeye ve scale olmaya odaklanmanız gerekiyor. Scale'e bir yıldız atmışım. Burada scale olmak nedir? Arkadaşlar scale olmak zamanla güçlenmek demek. Girdiğimiz ürünlere baktığımız zaman mesela bu zamanla güçleniyor. Bize kendiliğinden AP veriyor. Cooldown veriyor. Vesaire vesaire. Scale olmak zamanla güçlenmek. Minyon keserek zamanla güçlenmek. Çünkü Vladimir scale olan bir karakter. Scale olan şampiyonlara baktığımız zaman mesela Nasus, Senna, Vladimir, Kassadin, K, bunlar hep zamanla güçlenen böyle karakterler farkındaysanız. Şampiyonun kitlerinden dolayı, pasiflerinden, Q skillinden, ne bileyim bir şeylerinden dolayı zamanla güçleniyorlar ve scale oluyorlar. Bu şekilde. Buraya yazmışım ki dolayısıyla hayalet ve flash girip gece tırpanı kasarsanız en yüksek verimi alırsınız. Şimdi buradan scale olmaya odaklandığımız için hayalet spell'i, yani büyüsü, şampiyon büyüsü en fazla scale olan büyüdür arkadaşlar. Zaman geçtikçe çok çok büyük etkisi var bize. Zaten benim videolarıma vesaire bakarsanız genelde sürat coşkusuyla oynarken gece tırpanı, dümdüz gece tırpanı rushlıyorum. Yani hızlı bir şekilde gece tırpanı bitirmeye çalışıyorum. Hayalet ve flash oynuyorum. Genelde karşımda zaten bunları oynarken Syndra, Orianna, Viktor gibi karakterler oluyor. Sabit bu şekilde oynayabilirsiniz. Yok ben hayaletle oynamak istemiyorum, Ignite girmek mi istiyorum diyorsunuz. Tamam, o zaman Ignite'de girelim. Sen nasıl zevk alacaksın? Ama unutma ki şu anda bu ürünlerle oynarken en düzgünü budur. Ben sana burada en iyisini anlatıyorum. Bu şekilde oynamaya alışman senin için en iyisi olacaktır. Burada tüm iyi olan, bir şeyler bilen Vlad oyuncularının oynadığı setup budur. Yani gece tırpanı, hayalet, flash, sürat coşkusu, bu ürünler, bu siperler ve gece tırpanı item'ı. Zaten eşya rehberinde dediğim gibi bahsedeceğim. Şu anda ürünlerden bahsediyoruz ve sürat coşkusu hakkında bilmeniz gerekenler bunlar. Her zaman, her şekilde, her koşulda oynayabilirsiniz ve oynamayı da öğrenmelisiniz. Çok güçlü ürün, çok tatlı ürün. Devam edelim. Şimdi dediğim gibi sürat coşkusu hakkında sorunuz varsa yorumlara belirtin. Atladığım bir kısım varsa, tamam mı? Geçiyorum Aery'e. Aery. Genelde beni Aery oynarken görüyorsunuzdur yayınlarda ya da işte videolarda vesaire. Neden? Çünkü karşıma genelde Türkiye serverında oynarken karşıma hep yakın dövüş şampiyonlar geliyor. Şimdi karşınızdaki adamı defalarca öldürüp snowball olup oyun taşımak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bakın az önceki yerde scale yazmışım. Burada snowball yazmışım. Bunların ikisi farklı şeyler. Scale karşıdaki adamı öldürmeden yavaş yavaş kasılmaktır. Böyle doğal bir şekilde kasılmaktır. Minyon keserek, item alarak. Anlatabiliyor muyum? Ama buradaki snowball nedir? Buradaki snowball karşımızdaki adamı öldürerek, bol bol öldürerek güçlenmek. Peki burada Aery ne işe yarıyor? Aery bize hasar sağlıyor. Ekstra hasar. Çünkü Vladimir'in early game'de ekstra hasar yok. Aery bize DPS sağlıyor. Ekstra hasar sağlıyor. Zaten girdiğimiz ürünlerden de bahsedeceğim. Onun üzerinde de konuşacağım. Şimdi burada aşağıdaki yazdığım yazıyı okuyalım. Bu ürünü oynamak için Vladimir'le agresif olmayı bilmeniz gerekiyor demişim. Bakın bu önemli nokta. İnsanlar ben Aery oynuyorum diye gidip şey yapıyorlar.
Kendileri eğri oynuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bakın agresif oynamıyorsunuz. Karşınızdaki adamı öldürmüyorsanız eğer bu rünle ben bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Tamam mı? Sen eğer bu rüne oynayacaksan bir kere agresif oynamaya, agresif klik atmayı, sürekli adamı rahatsız etmeyi bilmen gerekiyor. Bunu öğrenmen gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yani bu rünle oynayacaksan kendini buna zorlaman gerekiyor. Tamam mı? Karşında zaten Yasuo, Sylas, Yone, Fizz, Katarina gibi şampiyonlar varken sen bu rünü aldığında çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsun agresif. Eğer düzgün kullanırsan Q'nu, auto ataklarını, W'nu oynayabiliyorsun. Demişim ki karşınıza Yasuo, Sylas, Yone, Fizz, Katarina gibi yakından vuran şampiyonlar varken tercih etmelisiniz. Bakın menzil avantajımızı kullanabildiğimiz şampiyonlar. Az önce sürat coşkusu girerken ne dedim ben size peki? Karşımızda işte Syndra menzil avantajını kullanamıyoruz. O yüzden eğrinin bir anlamı olmuyor değil mi? Dolayısıyla karşımıza yakıncı şampiyonlar varken bu tarz aşağıda belirttiğim gibi şampiyonlar varken girmeniz gerekiyor. Diğer türlü bir anlamı olmaz eğre girmeniz zaten. Ki bu şampiyonlar varken agresif oynamıyorsanız da bir anlamı olmaz. Tamam. Geçiyorum buraya. Yapmamız gereken rünlere baktığımızda eğer karşımızdaki adamı öldürüp snowball olmaya çalışıyorsak bizim sol taraftan eğri aynı şekilde girdiğimiz rünler bulut pelerini, yücelik ve burada kızart girdik. Kızart son yamada buff aldı. Ve zaten karşımızdaki adamı öldürmeye oynadığımız için attığımız her Q'da hem eğri hem kızartı çalıştırmak bir anda adamın bar bar canının azalmasına yarıyor arkadaşlar. O yüzden de zaten çok rahat bir şekilde adamları öldürebiliyoruz, kasabiliyoruz, snowball olabiliyoruz. Sağ taraftan yine aynı şekilde ayakkabı ve Cosmic Insight yani Kozmik Sezgi'ye giriyoruz. Aynı ürünler farkındaysanız değişen hiçbir şey yok. Sadece yapmanız gereken şey buradan eğer karşınıza uzakçı varsa sürat coşkusu almak, buradan yaklaşan fırtına almak. Ezmek istiyorum ben karşımdaki adamı diyorsanız bu ürünleri girmek. Dediğim gibi aşağıdaki can olayı bu sabittir. AD AD ise jungle ve mid, zırh AP AP ise MR, AD AP ise can girmek. Okey. Devam edelim burada. Dediğim gibi burada kızartın önemi büyük. Yani onun dışında eğrinin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum yaklaşan fırtına girersiniz. Karşınızdaki adamı öldürmeye oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ki bak yani kızart yerine yaklaşan fırtına girebilirsin. Sorun yok. Ama izleyen kitlerin çoğunun plat 6 olduğunu düşünürsek plat altında bu ürünlere girip Yasuo'ya karşı sürekli kill atabilirsiniz. Sürekli öldürebilirsiniz. Çünkü bir tane Q attığında adamın canı zaten yarıya inecektir bu ürünlerle. Dolayısıyla oynamayı öğrenmek, agresif oynamayı öğrenmek önemli. Bu ürünlerle oynayacaksanız dediğim gibi agresif oynamayı öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında benim önerdiğim tek şey sürat coşkusuyla oynamanız. Okey midir? Okeydir. Geçtik.
Air ile hangi büyü ve eşya tercih edilir diye bir bölüme geldik şimdi. Air ile oynuyorsanız koridoru domine etmeye çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla hayalet ve tutuştur girip gece tırpanı kasarsanız en yüksek verimi alırsınız. Yine aynı şekilde sabit eşyamız gece tırpanı. Dediğim gibi benim yayınlarımda, YouTube videolarımda görebilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Eşyalardan da bahsedeceğim dediğim gibi. Buradaki önemli olan nokta, bakın, Sürat coşkusuyla oynarken flash ve ghost giriyorduk, hayalet giriyorduk yani. Burada tutuştur ve hayalet giriyoruz. Neden? Şimdi bizim oynamama sebebimiz eğri adamı öldürmek ya. Tutuştur olmadan Vladimir'in hasarı yetmiyor genelde. Agresif oynayacağımız için tutuştur burada çok önemli. Hayalet ise orta koridorda adamların üstüne koşup adamlar flash atsa bile yakalayabiliyoruz. Girdiğimiz ürünlere baktığımız zaman buradaki bulut pelerini görüyoruz değil mi? Bulut pelerine baktığımız zaman burada bize hareket hızı veriyor. Ekstra spell attığımızda, yani biz hem ignite attığımızda hareket hızı alıyoruz, hem hayalet attığımızda hareket hızı alıyoruz, hem Q'mun kırmızı Q'muzdan hareket hızı alıyoruz. Vesaire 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 derken adamlar kaçamıyor. O yüzden adamları çok rahat bir şekilde öldürebiliyoruz. Ki benim Air'e oynadığım videolara baktığımızda hep bu sabit Ghost ve tutuştur, Ghost Ignite diyeyim, siz anlayın, ekranda yazıyor, ben öyle alıştım. Ghost Ignite oynadığımı görüyorsunuz. Adamlar da sürekli ölüyor değil mi karşımda? Bunun sebebi adamlara flash atsa bile yakalayabiliyorum genelde ve kaçamıyorlar koridordan. Bu şekilde oynamanız çok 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 iyi olacaktır sizin için. Bak tekrardan söylüyorum. Ben burada size en iyi şeyleri söylüyorum. En iyi yapılacak şeyleri. Sen nasıl zevk alıyorsan öyle oyna Vlad'ı. Abi ben eğri kızart oynayacağım ama tutuştur flash oynayacağım. Oyna kanka. Ben sana yapılabilecek en iyi şeyi gösteriyorum. Sana senin en çok işine yarayacak. Ben bu şekilde kazanırım değil mi maçları? Böyle görüyorsun, aa benim Vlad'ım niye böyle vurmuyor diyorsun. İşte bu yüzden yani benim yaptığım şeyleri yapmıyorsun. Benim yaptığım şeyleri yaparsan, kendini bu şekilde geliştirirsen, bu şekilde öğrenirsen bile de ben zaten her zaman meta değiştiğinde size bilgi veriyorum, güncelliyorum şeylerimi. Bu şekilde oynarsanız sizin için en iyisi olacaktır. Hayalet ve tutuşturla eğri oynamayı unutmayın oynayacaksanız da. Ve agresif oynamayı öğrenin. Onun dışında rünler hakkında dediğim gibi yenilmez neden söylemedin, yırtıcı neden söylemedin, elektro neden söylemedin. Bunlar tamamen eğlence ürünleri, deneme ürünleri arkadaşlar. Yırtıcı zaten çöp, elektro tamamen eğlence. Yenilmez de 5000 maç Vlad'ın yoksa oynaman gereken bir rün değil, oynayamazsın yenilmezde. Tamam. Yani Vlad'ı bilmen gerekiyor onunla oynamak için. Şu anda senin bilmen gereken tek şey bunlar. Gece tırpanı almak ve zaten daha önce anlattığım her şey. Eğer merak ediyorsanız rünlerin nasıl yapıldığını da benim zaten altta açıklama kısmında bütün rünler olacak MobaFire rehberinde. Onun dışında Matchup rehberim var. Matchup rehberine baktığınız zaman zaten orada hangi rünü girebilirsiniz bu karaktere karşı.
Tüyolarla birlikte bulabileceksiniz. Bu rün rehberiydi. Bir sonraki videoda yüksek ihtimal ve ben aynı şekilde, eğer beğendiyseniz bu arada yorumlara belirtin. Bu şekilde mi olsun, video şeklinde mi olsun? Ben böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum slide şeklinde. Umarım dinlemişsinizdir. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki videoda dediğim gibi eşya rehberi yapacağım. Eşya rehberinin yanı sıra combo rehberi de gelecek. Bunlar yolda. Takipte kalın. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlara sorunuz varsa yazın. Destek olmak için nokta dahi olsa yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.